Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ben Olcan. Bugünkü videomuzda arkadaşlar sizlere G T A beş Online para hilesi videosu göstereceğim. Ya bugünkü para hilesi videomuzun konusu arkadaşlar araba kopyalayacağız. Yalnız videoya geçmeden önce arkadaşlar bu videoyu da beğenip kanalımıza yeni geldiyseniz eğer abone olmayı ve videoyu da arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmazsanız bizi de sevindirirsiniz arkadaşlar. Ee, daha fazla lafı gevelmeden videoya geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi e, araba kopyalamaktan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar bu ar- arabaları kopyalayarak e, kopyalanan arabayı satıyoruz ve bundan çok güzel bir para kazancı sağlıyoruz ve benim şimdi size söyleyeceğim arabalardan zaten çok iyi bir kazanç sağlıyoruz. Mesela I S I'de modifiye edilmiş olan bu hani I S I var ya, bildiğimiz Arena War'da modifiye edilebilenden var ya, onu Arena War'da modifiye ettiğimiz zaman arkadaşlar bundan çok güzel bir kazanç sağlıyoruz. Yani yaklaşık iki milyona yakın bir kazanç sağlıyoruz. L G Retro Custom, yani şu bedava L G R sekiz var ya, Social Club hesabımızı bağladığımız zaman gelen var ya bedava araba. Onu da ee, beni de modifiye ettiğimiz zaman bundan çok güzel bir kazanç sağlıyoruz. Şimdi ben bu videoda I S I kopyalayacağım ve ben bu kopyaladığım arabayı da e, satarak para kazanıyorum. Haberiniz olsun. İşte otuz dokuz buçuk milyonda konsolda bu şekilde, bu şekilde yaptım. Şimdi hadi hileye geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle ihtiyacımız olanlar Bunker, Mobile Operation Center, arkasında kopyalayacağımız olan I S I, Night Club. Night Club garajından bir tanesinde şuna ihtiyacımız olacak. Bedava L C ihtiyacımız olacak. Çünkü üstünde hani arabayı adı üstünde kopyalayacağımız için. Ve Free Aim'de olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir de arkadaşınıza ya da ihtiyacınız var. Olmasa da olur, topluluklardan da yararlanabilirsiniz. Şimdi hileye başlıyoruz. Bunker'dasınız. Mobile Operation Center'a geldiniz arkadaşlar. Arabaya bindiniz. Çıkartıyorsunuz. Şimdi bu kısmı çok dikkatli dinleyin. Çünkü burası hani hilenin ileride gidişatını değiştirecek bir şey bu. Şimdi arkadaşlar ee, arabayı belli bir şekilde pozisyonlayacağız ama bu arabayı pozisyonlarken çok dikkatli olmamız gerekiyor. Arabayı aynen şu şekil, bakın şu şekil, şöyle biraz daha yapayım. Şu şekil bırakacağız. Gerçi bırakmayacağız. Çünkü bakın şurada hani mavi bir amblem vardı biliyorsun, gördünüz değil mi? Bizim amacımız o mavi amblemi çıkartabilmek. Şimdi bir de bu sağ uyarıyı kaybetmemek. Bakın biraz arabayı şöyle bir uzaklaştırmaya çalışayım. Bak, bakın sağ tık uyarısı gitti. Arabayı böyle bırakayım. Bir arabadan ineyim bakayım. Mavi tık orada mı? Değil. Demek ki doğru düzgün pozisyonlayamadım. Tekrardan indim arabadan. Şöyle bakın yavaş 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 şey yapıyorum.
Heh, tamam. Şimdi ineyim. Evet. Bakın gördüğünüz üzere mavi tık var. Arabayı da pozisyonladım, hem uyarıyı da alıyorum. Arabanızı aynen bu şekilde pozisyonluyorsunuz arkadaşlar. Hem sağ tık uyarıyı al alabilecek şekilde hem de mavi tık alabilecek şekilde. Bunu hallettikten sonra şunu yapıyorsunuz. Direkt buradan çıkıyorsunuz. Arabayı da pozisyonladık. Şimdi ileride o bizim işimizi çok kolaylaştıracak. Yani hileyi tamamlamamızda yardımcı olacak son aşamada. Şimdi dışarı çıktınız bunker'dan. Bu arada Invite Only Session yapın bunu, en rahatı. Şimdi orta tuşa basılı tuttunuz Interaction menüye. Buradan Hide Options'a geldiniz. Buradan Jobs'u Custom yapın. Ki ışınlanacağız şimdi. Bakın ben şu mavi noktaya ışınlanacağım. Şu mavi göreve. Buradan göreve başlatıyorum arkadaşlar. Şimdi buradan top arkadaşınız yoksa topluluklardan bir arkadaşınızın oturumuna katılın. İşte topluluklardan birisinin oturumuna katıl yapın. Ya da arkadaşınızın oturumuna katıl yapın. Hemen geliyorum. Şimdi ondan sonrasını anlatacağım. Evet, arkadaşımın oturumuna katıl yaptım. Şimdi arkadaşlar bir uyarı gelmesini bekleyeceğim. Eğer uyarı gelmezse başka birisininkinin oturumuna katıl yapacağım. Evet, gelmedi. Başka birisininkinin oturumuna katıl yapayım. Evet, şimdi bir arkadaşımızın oturumuna tekrar katılmayı denedim. Bakalım eğer olmazsa topluluklardan deneyeceğim. Evet, bekliyorum şu anda hala uyarının gelmesini. Galiba gelmedi. Bir tekrardan ben bir birisinin oturumuna katıl yapayım. Evet, tekrar denedim. Evet, ilk gelen uyarıyı kabul, ikinci gelen uyarıyı kabul etmiyorsunuz arkadaşlar ve bu şekilde ışınlandınız. Evet, eğer şöyle bir şey olursa siz ilk uyarıyı kabul edip ikinci uyarıyı ikinci uyarı gelmezse arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. O arkadaşınız da free aim'dedir. Sizinle hani onun olduğu session'a direkt size atar. Yani o yüzden biz bu kendimizi free aim yapıyoruz. Çünkü hani o da çünkü o da free aim'de olmadığı için ikinci uyarı geliyor. O yüzden yani haberiniz olsun, o da bir taktikte. Şimdi gelelim işin sabır isteyen noktasına. Şimdi arkadaşlar binaya biliyorsunuz ki şimdi aa, bu arada ben size şeyden de bahsetmeyi unuttum. Evden de bahsetmeyi unuttum. Bu arada evlerin arasında şu eve ihtiyacınız var. Şuradan Dynet'yi açıyoruz. Bakın şu ev var ya, Eclipse Tower'daki ev. Custom Apartment, Apartment yazan binaya ihtiyacınız var. Bende zaten var. Ona ihtiyacınız var bu arada. Bundan da hemen söylemiş olayım. Şimdi arkadaşlar işin sabır isteyen kısmına gelelim. Lester'dan bir tane e, heist'e ihtiyacınız var. Flick a Job, işte Prison Break falan hiç fark etmez. Hatta gidin Flick a Job açın, bir, bir setup'ını yapın, sonra bırakın. Şimdi e, bir tane de Lester'ın o eski heist'ine ihtiyacımız var. Şimdi. Şimdi işin sabır isteyen kısmına geldik arkadaşlar. Ee, burada siyah ekran gelme gibi bir olay var. Şimdi size onu anlatacağım.
Şimdi buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Burada Options tuşuna basılı tutup sağ tuşa hemen basmanız gerekiyor. Options'ı bırakacaksınız, sağ tuş. Options'ı bıraktım, sağ tuş. Bu şekilde bir şey olacak. Buradan online'a geleceksiniz. Criminal Enterprise Starter Pack. Buradan çıkıyorsunuz. Çıktıktan sonra Interaction Menu, yani uzun tuşa uzun basın. Apartman Style'e gelin ve herhangi bir tanesine bir kez X'e basın. Değiştirin, tekrar X'e basın. Ne zaman bu siyah ekran gelmemeye başladığı zaman hile, hileye başlamaya hazırız şu anda. Bakın. Devam ediyorum hala değişmesi için. Ama bir, yaklaşık bir yarım saniye sonra ya da bir dakika sonra artık siyah ekrana gelmemeye başlayacak. Bakın devam ediyorum hala. Evet, siyah gelmeye devam ediyor. Ama bir yerden sonra artık siyah gelmemeye başlayacak. Yani bu konuda biraz sabırlı olmak lazım. Evet. Bakın gördüğünüz üzere siyah ekran gelmiyor artık ve şimdi artık hileye başlayabiliriz. Kendimizi glitchledik. Buradan çıkıyorsunuz arkadaşlar yuvarlaklara basarak. Bakın gördüğünüz üzere harita gitti. Şimdi şunu yapıyorsunuz. Option tuşunuza basıyorsunuz. Bastınız mı? Bastınız. Orta şu switch view var ya, ona da bastınız. Buradan Night Club'ınıza doğru geldiniz. Şu görevi başlatabilirsiniz. Ben de gerçi şu görev olduğu için şu görevi başlatacağım. Kareye bastım. Görevi başlattım. Art Night Club'ınız neredeyse artık fark etmez artık size en yakın neresiyse görev oradan başlatın. Ve gene arkadaşım oturumun katıl yapıp geliyorum. Evet, arkadaşım oturumuna katıl yaptım. Şimdi bekliyorum, bakayım uyarı gelecek mi? Büyük ihtimal gelecek ya da gelmez, bilmiyorum artık, duruma bağlı. İlk gelen uyarıya kabul, ikinci gelen uyarıyı kabul etmiyoruz gene. Şimdi benim buradan adam düşecek. Evet. Şimdi buradan şunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Night Club'ınıza giriyorsunuz. Garaj ikiye, işte herhangi bir garaj hiç fark etmez. L G'yi L G'ye bineceksiniz. L G R sekize bedava olana. Bakın koşuyorum şu anda, hiçbir sıkıntı yok. Bu arada X'e dakika başı basılı tutamıyorum. Çünkü glitch yaptığımız için hani o yüzden ee, öyle bir durum var. Benim basement level ikideydi L G R sekizim. Şimdi ben bunu basement level ikiye girdim. Ve buradan L G R sekize bineceğim. Bakın. Gördünüz L G R sekiz burada. Arabaya bindim. Bir kez gaza basacağım. Basacağım. Bakın bir kez gaza bastım. Hiç arabam olmadan dışarıya çıkacağım. Evet. Şimdi onu bekliyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere dışarıya çıktım. Şimdi buradan direkt bunker'ıma doğru gideceğim. Bunker'ıma en yakın olan görevi seçtim. Kareye bastım. Görevi başlattım. Artık Xbox, Xbox'tan götürse bilmiyorum artık. Bunu bu arada Xbox da yapabilir. Hala izleyenleriniz falan varsa eğer. Ve buradan arkadaşlar gene arkadaşınızla oturmak katıl yapıyorsunuz ve ben hemen geliyorum. Evet, arkadaşıma katıl dedim. Şimdi bekliyorum.
İlk gelen uyarıya kabul, ikinci gelen uyarıya kabul etmiyorum ve ışınlanma tamamlandı. Şimdi artık hileyi bitirelim, değil mi? Çok uzattık. Yani ya yani dediğim gibi beş on dakikada araba kopyalıyorsunuz en rahat. Şimdi buradan hemen koşmaya devam ediyorum. Ben buradan hemen bunker'ıma girip arabaya bir kez bineceğim. Ondan sonra da artık hileyi bitireceğiz arkadaşlar. Artık yani bitti. Yani güzel bence yani hani anlamayanlarınız falan varsa yapmış oldu. Bakın bu arada şunu da parantezi de açayım. Beklemeniz gerekiyor. Dediğim gibi o hani e, heist tablosuna sabırlı olun. Çünkü heist tablosuna sabırlı olursanız hile yapabilirsiniz. Benim dediğim gibi yapmaya devam edin. İşte aşağı tuş X, aşağı tuş X. Ama iki kez X'e basarsanız satın alır. Ona dikkat edin. Evet. Şimdi bunker'ıma girdim. Şimdi bunker'ıma girdim arkadaşlar. Bunker'dan Eleci, yani pardon Eleci demişim. Issi'yi ben pozisyonlamıştım hatırlarsanız eğer. Şimdi hemen şuradan Issi'me biniyorum. Bakın gördüğünüz üzere bir kez bindim, bir kez çıktım. Ve buradan Mobile Operation Center'ıma giriyorum. Mobile Operation Center'ıma girdikten sonra buradan çıkmam gerekiyor. Direkt ön kapıdan çıkacağım arkadaşlar. Ön kapı en rahatı. Bakın buradan geçtim. Ön kapıya doğru gidiyorum. Ön kapıdan çıktım. Ön kapıdan çıktıktan sonra buradan arabanıza biniyorsunuz. Artık glitch'i bitiriyoruz. Evet, karakterimizin çıkmasını bekliyoruz. Şu anda bakın karakterim çıktı. Arabaya biniyorum. Sağ tuş basıyorum. X'e basıyorum. Kopyalanan araba arkadaşlar benim Night Club'ımın level ikisinde. Siz o arabayı iki milyona yakın bir şekilde satıyorsunuz ve o işten çok iyi para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hala kanalıma abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Videoyu da beğenip videoyu paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bu arada zaten bayrama da e, çok az bir süreç kaldı. Bayramda artık bir şeyler yaparız artık. Bayramınızı artık kutlayacağım, artık başka bir video yaparım. Herkes kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.